Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Güzel bir geometri sorusuyla karşınızdayız yine. Geçenki videomuzda bir cebir sorusu çözmüştük. Şimdi ise bir geometri sorusu çözeceğiz. Hemen arkadaşlar sorumuzu tanıyalım ve çözüme geçelim. Bir e, dik üçgenimiz var elimizde ve dik üçgenin e, tepe açısından iki doğru parçası çizilmiş gördüğünüz gibi ve bu doğru parçaları e, tepe açısını üç eş parçaya ayırmış e, bu şekilde ve e, karşıdaki dik kenarı da üç e, değişik parçaya ayırıyor. E, yani otomatik olarak dolayısıyla. E, bu parçalardan iki tanesinin uzunluğu verilmiş. üçe beş birim. Üçüncü parçanın uzunluğu nedir diye soruluyor. Evet, verilenler bunlar arkadaşlar. Buna göre e, eksik olan parçayı bulacağız şimdi. Bu arada e, orantılı bir şekilde verilmemiş şekil. E, bunu da belirtmekte fayda var. Yani burası üç, burası beş ise o zaman burası da yedi veya sekizdir diye yorumda bulunmayalım. E, hemen birinci yöntemimizle e, başlıyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar yani bunu rahatlıkla anlayabiliriz. Burada hani üç eş parça olduğuna göre yani değişik üçgenler var ve açıortay kullanacağız genel itibariyle. Açıortay teoremini kısaca hatırlayalım şöyle. E, herhangi bir üçgenimizde A B C üçgenimiz diyelim. Şöyle bir açıortay çizersek C L şeklinde, burası işte C L, C açısını ikiye ayırmış olsun. Ee, şu kenara mesela B diyeyim, bu kenara da A diyeyim. Karşılıklı olsun. Bunlar da X ve Y olduğuna göre arkadaşlar B bölü A eşittir X bölü Y şeklinde yazabiliriz. Yani soldaki kenar bölü sağdaki kenar eşittir soldaki parça bölü sağdaki parça veya e, bazı arkadaşlarımız bunu işte kalp teoremi şeklinde ezberliyorlar. Yani şu şekilde. Yani nedir o da? X bölü B eşittir Y bölü A şeklinde yazabiliyoruz. Yani bunu kullanacağız kural olarak arkadaşlar. Evet, şimdi burasını temizleyelim. Ee, şimdi burada üçgenimizi isimlendirelim. A B C üçgenimiz olsun. Buradaki noktalarda D ve E olsun arkadaşlar. İlk önce A D C üçgeninde açıortay kuralını kullanayım. A D C üçgeninde A E açıortay. A E açıortay. Yani ortay şöyle. Burası alfa, burası alfa ise arkadaşlar A E açıortay oluyor. Hangi üçgende? Şu görmüş olduğunuz A D C üçgende. Peki e, burada verilenler neler? Bu x'i bulmam gerekiyor benim. E, burası beş, başka da verilen yok arkadaşlar. Ben buraya mesela A D'ye Y diyeyim. Tamam. A C'de olduğu gibi kalsın. Peki nasıl bulacağım bakalım şimdi buradan. Ee, eğer A D C'de e, arkadaşlar açıortay teoremi kullanırsam ne olacaktır? Y bölü A C eşittir beş bölü x elde ederim. Bu bir köşede dursun şimdi. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle B C'yi uzatayım ben sola doğru. Ve buraya A B D'nin simetriği olan bir üçgen çizeyim. Mesela buna da D üssü diyeyim. Yani şuradaki e, A B D üçgeninin simetriğini sol tarafa çizdim. O zaman burası da ne olacaktır arkadaşlar? üç olacaktır. Bu uzunlukta Y olacaktır. Dolayısıyla buradaki açı alfa ise buradaki açı da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Güzel. Bu ne işime yarayacak benim peki? Bakın arkadaşlar. Şimdi A D üssü C üçgeninde A D üssü C üçgeninde A D açıortay oldu. Yani burası iki alfa ise burası da iki alfa oldu. Güzel. Tamam. O halde yine açıortay teoremi kullanayım. Bu durumda Y bölü A C eşittir. Ne olacaktır arkadaşlar? Bakın şu kısım yani altı bölü beş artı x olur. beş artı x oldu. Ne, e, ne elde ettik arkadaşlar? Yine Y bölü A C, Y bölü A C. Her iki tarafta da gördüğünüz gibi Y bölü A C var. Bu durumda demek ki arkadaşlar e, ikinci kısımlar birbirine ne olacaktır? Şu kısımlar eşitse ikinci kısımlar da birbirine eşit olacaktır. Yani beş bölü x eşittir altı bölü beş artı x'ten içler dışlar çarpımı yaparsak altı x eşittir yirmi beş artı beş x'ten beş x'i karşı tarafa alırsak x eşittir yirmi beş olarak bulunur arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi demiştim orantısı olduğunu burasının. X'i yirmi beş olarak bulduk. Bu birinci yöntemimiz arkadaşlar. İkinci yöntemimiz e, Pisagor bağıntısı sevenler arkadaşlar. E, hemen Pisagor bağıntısını kullanacağız burada. Yalnız onun öncesinde yine açıortay kullanacağız. Şöyle ki mesela e, burası eğer şöyle alfa ile burası alfa ise arkadaşlar e, şöyle yine A, B, C, D, E yazalım. A, B, C, D, E. Bu sefer A, B, E üçgeninde arkadaşlar açıortay teoremi kullanırsam arkadaşlar şöyle e, A B bölü A B bölü A E eşittir. Ne olacaktır? B D bölü D E'den, yani üç bölü beşten şunu görebilirim. A B üç x, E, D E de e, özür dilerim. D E değil bu. Evet evet D E özür dilerim. A E de arkadaşlar beş x olacaktır. Yani üç x dik kenarlardan bir tanesi ve hipotenüs uzunluğu, yani şu üçgende hipotenüs uzunluğu beş x, dik kenarlardan bir tanesi de üç x arkadaşlar. E bu bildiğim aslında özel bir üçgen, yani üç x beş x olduğuna göre demek ki B E kenarı ne olacaktır arkadaşlar? dört x olacaktır. Ve dört x'i de ben biliyorum. dört x eşittir sekizden x eşittir ikidir arkadaşlar. Yani üç, beş, üç, dört, beş üçgeninin bu ikişer katı demek. O halde burası yani A B uzunluğu altı, A E uzunluğu da ondur arkadaşlar. Tamam. Bunu aklımızda tuttuk. Şimdi buraya ne diyelim biz? X diyelim. Güzel. Şurasını sileyim ben. Temizleyelim biraz. Şuralarını. Peki A D uzunluğu nedir arkadaşlar? Lazım olursa diye. Burası arkadaşlar üç. Burası altı olduğuna göre yine Pisagor bağıntısından ne yapabiliriz biz bunu? Rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Burasını da üç kök beş olarak, bu da özel diyebileceğimiz üçgenlerden bir tanesi. Dik kenarlardan bir tanesi diğerinin yarısı veya iki katıysa arkadaşlar hipotenüs uzunluğu kısa kenarın kök beş katı oluyor veya bunu Pisagor bağıntısından rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi biz buraya mesela A C uzunluğuna başka bir değer verelim. Mesela Y diyelim. E, ve e, arkadaşlar burada e, A D üçgeninde açıortay teoremi kullanalım. A D C üçgeninde A E açıortay. Açıortay. Ve bu durumda arkadaşlar bakın şunu elde edeceğiz. Ee, üç kök beş bölü Y, yani açıortay teoremi kullanalım. A D bölü A C eşittir D E bölü E C beş bölü X elde ederiz. Buradan Y'yi çekecek olursam beş Y eşittir üç kök beş X'ten Y eşittir arkadaşlar üç kök beş bölü X, e, ne olacaktır? beş x olacaktır. Kök beş kök beş buradan sadeleşirse arkadaşlar Y eşittir üç bölü kök beş x olarak bulunur. Yani Y yerine ne yazabilirim artık? üç bölü kök beş x yazdım. Tamam, güzel.
Şimdi iki defa e, açıortay teoremi kullandık. Artık ben e, burasını x cinsinden yazdım. E C'nin de x olduğunu biliyorum. A B C üçgeninde ne kullanabilirim? A B C üçgeninde Pisagor bağıntısını kullanabilirim. Tamam. O zaman dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. Yani altının karesi artı burası üç, beş, sekiz yapıyor. Burası da x olduğuna göre sekiz artı x'in karesi eşittir y kare veya üç bölü kök beş x'in karesi olacaktır. Şimdi bunları açalım. otuz altı artı sekizin karesi altmış dört, sekiz x'in iki katı on altı x artı x kare eşittir. Bunun da karesini alırsak arkadaşlar dokuz bölü beş x kare olur. Şimdi bütün hepsini sağ tarafa attığımı düşünürsem dokuz bölü beş x kare eksi x kare eksi on altı x. Burası da yüz yapıyor arkadaşlar. Demek ki eksi yüz eşittir sıfır olur. Bu ikinci dereceden bir denklem. dokuz bölü beşten e, eksi beş bölü beş x kare çıkarsa arkadaşlar ne olur? dört bölü beş x kare eksi on altı x eksi yüz oldu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada dördün katı bunlar. İlk önce dörde bölelim. Bölü dört diyelim. X kare bölü beş e, eksi dört x eksi yirmi. E, dörde bölüyoruz, özür dilerim, yirmi beş olacak. Şurada yirmi beş eşittir sıfırdan. E, şimdi şu paydadaki beşten de kurtulalım. Çarpı beş dersek x kare eksi yirmi x eksi yüz yirmi beş eşittir sıfır olur. E, çarpanlarını ayırırsak bu ifadeyi arkadaşlar, buradaki çarpanlar ne olacaktır? yirmi beşe beş olur. Ee, büyük olan eksi olmak zorunda çünkü burası eksi yirmi x, demek ki x e, burada ne olacaktır arkadaşlar? X eksi yirmi beş çarpanlar x eksi yirmi beş çarpı x artı beşten eşittir sıfırdan x bir eşittir yirmi beş veya x iki eşittir eksi beş olur. Eksi beş olamayacağına göre arkadaşlar cevabımız yine yirmi beş olacaktır. Bu da Pisagor bağıntısı sevenlere gelsin bu yöntemde. Üçüncü yöntem ise trigonometri severler arkadaşlar. Ee, yalnız yine açıortay e, kullanacağız burada. Şöyle ki burası alfa, alfa, burası da alfa, biliyoruz bunu. Ee, şimdi ilk önce e, yine açıortay bağıntısı kullanarak burasının e, arkadaşlar altı, burasının da on olduğunu gördük. Tamam. Yani aslında burada bana sadece altı lazım arkadaşlar. Buradaki on lazım değil. Burası da x olsun. Tamam. İlk önce Şöyle yine isimleri yazalım. A, B, C, D, E. A B D üçgeninde, yani şuradaki üçgende e, tanjant alfa bulalım. A, B, D, D. Tanjant alfa arkadaşlar eşittir. E, karşı alfanın karşısı bölü komşu ne olacaktır? üç bölü altı, o da eşittir bir bölü iki yapar. Tamam, bu dursun. iki arkadaşlar e, şuradaki üçgende, yani A B E'de A B E'de A B E üçgeninde tanjant iki alfayı hesaplayalım. Tanjant iki alfa da arkadaşlar yine karşı bölü komşudan sekiz bölü altı yapar arkadaşlar. O da iki ile sadeleştirirsek ne yapar? dört bölü üç yapar arkadaşlar. Tamam. Peki bunlar benim ne işime yarayacak? Şimdi e, buradan arkadaşlar tanjant üç alfayı bulabilirim. Yani A B C üçgeninde ne, ne kullanabilirim? Tanjant üç alfa kullanabilirim. O zaman yazalım. A B C üçgeninde neyi hesaplayalım? Tanjant üç alfayı hesaplayalım. Tanjant üç alfayı hesaplayacağız. Yalnız e, burada x'i bilmiyoruz. Öncelikle tanjant e, buradan e, toplam fark formüllerinden şunu yazabilirim ben tanjant üç alfa yerine. Tanjant üç alfa eşittir tanjant iki alfa artı alfa şeklinde yazabiliriz. Güzel. E, o da arkadaşlar nedir? E, toplam fark formüllerinden tanjant iki alfa artı tanjant alfa bölü bir eksi tanjant iki alfa çarpı tanjant alfadır. Yani o da eşittir arkadaşlar. Artık burada değerlerini yerine yazıyorum. Tanjant iki alfa neye eşitti? dört bölü üç. dört bölü üç artı bir bölü iki bölü. Burada da değerlerini yazalım. bir eksi dört bölü üç çarpı bir bölü iki arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar altı ile tabanlar, özür dilerim, paydaların altı olması gerekiyor. Yani bunu iki ile genişletmek, bunu da üç ile genişletmek gerekiyor. Yani iki ile genişletirsek sekiz artı bunu da üç ile genişletirsek üç bölü altı oldu burası. Burası da bir eksi dört bölü altı arkadaşlar. Yani yine bu altı olarak kalsın, sadeleştirmeyelim. sekiz artı üç on bir bölü altı bölü arkadaşlar bu da altı bölü altı eksi dört bölü altı iki bölü altıdan sadeleştirirsek altıları burada on bir bölü iki olduğunu görürüz. Yani tanjant üç alfa neye eşitmiş? on bir bölü iki. Peki tanjant üç alfa nedir? Artık onu buraya yazalım. Tanjant üç alfa eşittir B C kenarı bölü A B kenarı. Yani X artı sekiz bölü altı o da eşittir on bir bölü ikiymiş arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapmadan şunları da sadeleştirelim. Burası bir oldu. Şimdi artık içler dışlar çarpımı yaparsak x artı sekiz eşittir üç çarpı on bir otuz üçten x'i yine ne buluruz arkadaşlar? yirmi beş olarak buluruz. Evet, bu da trigonometri severlere gelsin arkadaşlar. Evet, açıortay teoremleri ve diğer e, kuralların e, birleşimiyle arkadaşlar üç farklı şekilde sorumuzu çözdük. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlara hangisinin daha güzel olduğunu yazın. Aklınıza gelen değişik, daha kolay çözümler, daha pratik çözümler varsa onu diğer seyircilerimizle paylaşalım. Çok çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.